Nasıl? İyi misin?
Hı hı.
Şuraya konuş.
İşte o senin için iyi bir konu.
İyi misin?
İyiyim.
Heyecanlı mısın?
Hı hı.
Zafer ünlü oldu şimdi.
Ünlü oldun. Annen zaten ünlü senin. Annenin ünlü olduğunu biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Oy yerim ben seni ya. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun Zafer?
5'e geçtim.
5'e geçtin. Dersler nasıl?
Karnesi nasıl gelmiş? Ercan Bey sorun, karnenin nasıl geldi?
İyi.
Karnen nasıl geldi?
İyi.
İyi mi, çok mu iyi? Sen sanki çok iyi.
Orta.
İyi, iyi, çok iyi geldi.
Sen ama annen söyledi, dedi ki sen ileride böyle oyuncu falan olmak istiyormuşsun. Doğru mu? Çok mu istiyorsun? Bu mafya babasını tanıyor musun? Tanıyor musun mafya babasını? Tanıma, bu mafya babalarını sen tanıma. Ama senin sesini kimse duymadı. Söyle bakayım şimdi bana, sen büyüyünce hangi rollerde oynamak istiyorsun?
Mafya.
Allah!
Hayır Zafer, hayır.
Ama hiç yaratılışında yok çocuğun.
Mafya mı?
Hayır annem, hayır.
Sebep?
Geçtim.
Niye ama?
Adam vuracağım.
Adam vuracak. Şimdi şöyle diyelim bak, adam vurmayalım.